Ve Murat toparlandı. Ayağa kalktı. Evet. Şimdi gidiyor. İstikamet bu taraf. Evet Murat yürü. İşte Moto Gezgin'in kayak takımı. Hadi Junior Ataper yürü. Moto Gezgin bu kayakçılarla yükselecek. Sanıyorum. Gayet güzel. Düz gideceksin. Dönmeye çalışma. Dümdüz git. İleride durursun. Hiç merak etme. Korkma. Dümdüz git. Dağa doğru. Rahat ol, orada duruyor kendi kendine. Telaş etme. Sola doğru, sola doğru biraz. Tamam. Sağ ayak. Hiçbir panik yok. Gayet güzel. Kay abi kay. Hiçbir şey yok. Kay abi. Hiçbir şey yok. Kay kay kay. Düşmek zorunda değilsin. Gayet güzel. Tam gaz kaydın. Çok güzel. İşte bu. Tamam, çok güzel. Sola doğru kıvrılmaya çalış. Sen <laughs> nereye gidiyorsun? <laughs> Duramadığı için Murat'ı kaybettik abi. Ben takip etmeyeceğim artık. <laughs> Allah kahretsin. Nerelere soktun beni de. <laughs> Murat'a ilk yardıma geliyoruz.
Aydın abi yavaş gel oradan ya.
Ama efsaneydin abi. Çok hızlı, çok güzel geldin.
İyi kaydı değil mi?